Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizinle bu gece aklınızdaki kişinin sizinle ilgili kalbinden geçenlere bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için niyet almanız yeterli olacak. Zamansız zamana niyet aldığım bir açılım. Tüm videolarımda olduğu gibi video denk geldiğinizde sizin için geçerli olacak. Her açılımdan önce enerji çalışması yapıyorum. Şu an enerjisinde aşk, para, sağlık, mutluluk, huzur. Hangi konuda enerjiye ihtiyacınız varsa aldım, kabul ettim demeniz yeterli olacak. Tüm güzel enerjiler sizin, aklınızdaki kişinin ve ailenizin üzerine olsun. Kanalımıza yeni abone olan arkadaşlarımıza hoş geldin diyorum. Videoları beğenen, abone olan, yorum yapan tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Hemen başlayalım. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişinin genel olarak bu ilişkiye karşı bakış açısı, enerjilerine buna bakalım. Bu ilişkinin ruhunu nasıl görüyor ve sizin genel enerjilerinizi şu an nasıl tanımlıyor, onun gözünden nasıl, bunlara bakalım. Şimdi doğanın ruhu kartlarından aklınızdaki kişi için ayın ruhu geldi. Ayın ruhu belirsizlikler ve netlik kazanmamış durumlar var. Karamsarlık, korku ve huzursuzluk duyguları seni esir alabilir. Kendini güvende hissetmeyebilirsin dedi. Biraz güvensiz olduğu, bazı konuların belirsizlikte olması onun canını sıktığını söyleyebiliriz bu ilişkiyle ilgili şu an enerjisinde. Evrensel enerji kartı da iletişim, haberleşme, araştırma, stalklama, sağlıkla ilgili konular dedi. Şimdi aklınızdaki kişiyle şu an iletişim halinde olmayabilirsiniz. Ayrı olabilirsiniz. Sizi sosyal medyadan izliyor olabilir, takip ediyor olabilir. Ortak arkadaşlarınız varsa ortak arkadaşlarınız üzerinden bilgi almaya çalışıyor olabilir. Daha çok böyle algılama, anlama enerjilerinde ve bu durumda onu, bu belirsizlik durumu daha doğrusu onu ciddi sıkıntıya düşürüyor diyebiliriz. Şimdi sizin enerjilerinizi nasıl görüyor dediğimizde evrensel enerji kartı bağlanma arzusu, sevgide verimlilik, cinsellik, mükemmel ve denge uyumunu isteyen ruhlar birliğe ihtiyaç duyma dedi. Sizin de genel manada böyle sevgi enerjilerinde olduğunuzu düşünen enerjilerde geliyor aklınızdaki kişi. Daha çok böyle bağlanmak istediğiniz enerjilerde, tutku enerjilerinizin yüksek olduğunu düşünüyor. Burada ağaçın ruhu olarak geliyorsunuz onun gözünde siz. Kökleri sağlam bir temel oluşturuluyor.
Kökleri sağlam bir temel oluşturuluyor. İlişkiler hayat, sağlık ve huzur uyandıran bağlar sıkılaşıyor dedi. Sizin de artık köklü bir birlik istediğinizi ve bu yolda da aslında adım attığınızı düşünen enerjilerde geliyor. Biraz şey hissettirdi. Sanki başka bir ilişkiye başladığınızı düşünüyor olabilir aklınızdaki kişi. Ya da ilişkiniz devam ediyorsa da yavaş yavaş ondan koptuğunuzu, daha böyle köklü bir şeyler yaşayabileceğiniz kişilere yöneldiğinizi de düşünüyor olabilir. Şimdi genel olarak bu ilişkideki şu anki duruşu nasıl dediğimizde çok çok ciddi bir tutku enerjisi çalışıyor aklınızdaki kişide. Yani fazlasıyla tutku <laughs> enerjisi çalışıyor diyebiliriz. Burada biraz özgürlüğüne düşkün, daha böyle tutkularıyla hareket eden biri olarak geliyor aklınızdaki kişi. Genel manada böyle nazik, insanlara karşı iyi davranan, böyle çok güler yüzlü, popüler olan, özgür ruhlu biri olarak geliyor. Bunun yanı sıra dediğim gibi çok fazla tutku enerjisi fazla aktif. Bazı konularda sert olarak geliyor ve kaybetmek istemeyen enerjilerde geliyor aklınızdaki kişi. Şimdi sizi nasıl görüyor dediğimizde sizi de tutkusal olarak görüyor. Kendi kadar olmasa da sizi de tutkusal görüyor. Sizin de özgürlüğünüze şu an çok düşkün olduğunuzu ve daha böyle bencil enerjilerde olduğunuzu düşünen bir aklınızdaki kişi var. Daha çok kendi çıkarlarınız üzerine odaklandığınızı düşünüyor aklınızdaki kişi. Birazcık böyle sizin şu an enerjisine başkalarını düşünmektense yaşadığınız her olayda kendinizi daha da böyle sorun yaşıyorsanız o sorunun çok çok büyük olduğunu, güzel şeyler varsa o güzelliğin çok çok daha değerli olduğunu düşünen ben merkezci bir yapıda olduğunuzu şu an düşünüyor aklınızdaki kişi genel manada. Bu onu biraz rahatsız ediyor ama. Yani iki enerjide çıkan enerjide onun bu konudan biraz rahatsız olduğunu iletiyor bize diyebilirim. Şimdi bu ilişkinin ruhunu nasıl görüyor dediğimizde Selena'yla geçmişten gelen üzüntü. Bu ilişkinin geçmişinde de sıkıntı olduğunu düşünüyor olabilir. Ya da genel manada daha önceki ilişkilerinizin bu ilişkiye olumsuz etki yaptığını düşünen enerjilerde de olabilir. Genel olarak geçmişten gelen üzüntülü, sıkıntılı durumların etkisinin olduğunu söylüyor aklınızdaki kişi. Şimdi ilişkiye karşı bakış açısı böyle. Sizinle ilgili bu gece kalbinden neler geçmiş dediğimizde Tılsım dokuzlusuyla beraber sizi maddi ve manevi olarak her şeyi tamamlamış, Çok güzel, başarılı biri olarak görüyor aklınızdaki kişi. Ama sizinle ilgili şunu da söylüyor. Aslında yanında <laughs> ben olmalıydım. Yalnız olmamalıydı dedi enerjilerde. Çok fazla değnek kartları geldi. Tutku enerjisi çok fazla aklınızdaki kişide. Şu anın enerjisinde, bu gecenin enerjisinde. Şimdi tutkulu bir başlangıç yapma isteği var. Burada sistemin de biraz yardımıyla bir şans elde etmek istiyor diyebiliriz. Bu zamana kadar sizin bu ilişkide çok fazla yorulduğunuzu düşünen enerjilerde geliyor aklınızdaki kişi. Yani diyor ki yani o çok yoruldu. Bu ilişkide birçok sorunu, sıkıntıyı o göğüsledi ve o yoruldu. Ben daha çok alma enerjilerindeydim. O hep sıkıntıları, zorlukları göğüslemek zorunda kaldı tek başına dedi enerjilerde. Ama bu durumun artık şifalanmasını istiyor ve artık net kararlar vermek üzereyim dedi enerjiler de geliyor. Sadece değnek ikilisinde şu şeyi sevmem. Çok hoşuma gitmedi burada gelmesi. Değnek ikilisinde şöyle bir durum vardır. Hayatınızdaki kişinin sizin üzerinizde çok fazla baskı uygulamasından bahseder. Burada biraz şeyi hissettirdi. Sanki bu zamana kadar hayatınıza hep yön veren taraf o olmuş da şu an siz daha özgür enerjilere geçtiğiniz için o kaybettiği o hakimiyeti geri almak isteyen enerjilerde gibi geldi. Burası biraz şey geldi. O yüzden hoşuma gitmedi ama genel manada artık şifalanmasını ve tekrardan bu ilişkinin başlamasını istediğini söylüyor. Bazı şeylerde çaresizlik enerjisi çok fazla. Sizi kaybettiğini düşünüyor. Umudunu yitirme noktasından gelmiş. Bir şans isteyip tekrar sizin onu affetmenizi ve yeniden başlamanızı çok istediğini söylüyor aklınızdaki kişi. Ama ciddi bir yorgunluk yaşadığınızı, ciddi yorulduğunuzu bu ilişkide ve hayal kırıklığına uğradığınızı, sizi hayal kırıklığına uğrattığını söylüyor aklınızdaki kişi. Ve artık bu ilişkinin şifalanması için bazı konuları bitirmenin, bazı konuları artık bırakmanın, özgürleşmenin mecburi olduğunu düşünüyor aklınızdaki kişi. Bazı şeyleri geride bırakmazsak, arkamızda bırakmazsak başaramayız dedi enerjilerde. Şimdi burada ciddi bir baskı uygulamış olabilir size karşı aklınızdaki kişi. Bazı konularda sizi çok zorlamış olabilir. Bu ilişkide iletişimle ilgili sıkıntılar yaratmış olabilir. İlişkiyi çok yavaşlatmış olabilir aklınızdaki kişi. Ve genel manada çok fazla sorun çıkaran taraf aklınızdaki kişi olmuş olabilir. Ve bunun artık çok net farkına vardığını ve bu konularda yüzleşmek zorunda olduğunu düşünen enerjiler de geliyor. Ama Bu yüzleşme durumu da onu ciddi şekilde korkutuyor diyebiliriz. Şimdi buraya devam etmeyecektim ama çok tatmin etmedi kartlar. Daha çok böyle ne derler, günah çıkarıyor gibi geldi. Daha çok böyle kalbinden geçenlere bakalım. Bu gecenin enerjisi birazcık sıkıntılı olabilir. Yani çok fazla size acı çektirmiş biri olabilir. Şimdi aranızdaki anlaşmazlık ve çatışmaların çok net farkına varan enerjilerde size karşı çok fazla güç kullanmış olabilir bu kişi. Ve artık sizi manipüle ettiğinin, size narsistçe davrandığının farkında olan bir aklınızdaki kişi var ve bu yüzden de karşılık bulamamaktan korkuyor yaptığı hatalardan dolayı. Bu yüzden de bir şeyleri artık kontrol altına almam gerekiyor. Tekrar o sadakat ve güven enerjisini çekmem, almam gerekiyor dedi. Gizli mesajda gerçek aşk kartı geldi. Artık bu anlaşmazlık ve çatışmaları ortadan kaldırmak isteyen enerjilerde, zafer kazanmak isteyen enerjilerde bu zamana kadar fedakarlık yapmamış ama artık ciddi şekilde fedakarlık yapmak istiyorum dedi. Enerjiler de geliyor. Kendini böyle çok kapana kısılmış, ne yapacağını bilmeyen ve güçsüz hisseden enerjiler de geldi. Çok fazla kalpten bir şey söylemedi ama destedeki gizli mesajımız gerçek aşk geldi. Aldık, kabul ettik burayı. Çok fazla konuşmayacak kalple ilgili. Şimdi bu duygularda bir şeyleri düzeltmek istediğini söylüyor. Neden eyleme geçemiyorsun dediğimizde. Aslında eyleme geçmek istediğini söylüyor aklınızdaki kişi ve burada sıfırdan başlamak istediğini söyleyen enerjilerde emin adımlarla yapmak istediğini söylüyor. Aziz kartıyla beraber çok güzel geldi. Aslında burada sizin de beklentinizin daha böyle üst bir seviyeye çıkmak olduğunu, evlilik olabilir, sevgiliyseniz ailelerin tanışması olabilir vesaire vesaire. İlişkinin bir üst seviyeye çıkması ile ilgili beklentilerinizin olduğunu düşünüyor. Aslında o da o da bu şekilde düşünüyor diyebilirim. O da aynı fikirde sizinle. Bazı dengesizlikler olduğunu, bazı kararlar alması gerektiğini söyleyen enerjilerde aklınızdaki kişi sizi imparatoriçe olarak görüyor ve sizinle aynı seviyeye gelmek için, daha cömert olabilmek için çabaladığım enerjilerdeyim diyor. Bazı konularda anlaşmanız gerektiğinin, uzlaşmanız gerektiğinin bilincinde olduğunu söylüyor aklınızdaki kişi. Ve artık yavaş yavaş zamanı geliyor barışmanın dediği enerjilerde. Birazcık böyle kendi içine döndüğü, kendinde bazı dengeleyemediği şeylerin farkına varmak istediği enerjilerde geliyor aklınızdaki kişi. Korkuları var, güvensizlik enerjisi çalışıyor, ilerlemeye korkuyor. Burada aslında bir birlik enerjisine geçmek çok istiyor ama sizinle ilgili bazı korkuları var. Özellikle sizin güçlü olmanız kendisini yetersiz hissettiriyor olabilir. Burada ciddi şekilde kendisine sizinle ilgili bazı şeylerde ilerleme konusunda korku enerjisinin ortaya çıktığını söylüyor kendisinde. Ruha bağlılık kartıyla artık genel manada böyle aranızdaki enerjinin çok yüksek olduğunun farkında olan enerjilerde burada birleşmeyle ilgili, yani evlilikle ilgili korkuları olabilir. Daha çok böyle yalnız enerjilerde olan bir aklınızdaki kişi var. Ama artık bazı şeyleri algılayabilmem için yüzeysel olanın ötesine bakmam gerekiyor dedi enerjilerde. Bu yüzden de aslında bir şeyleri net görebilmek için geriye çekildim. Sessizce algılamaya çalışıyorum diyor. Bunun da aslında yani buradaki kartların <laughs> en sonun bize net özeti bu. Habersiz kartı bize der ki ikiz alevin henüz hazır değil. Habersiz ego der. Burada egosuyla savaşan, daha aradaki o duyguların yavaş yavaş farkına varmaya başlayan ve burada uyanmaya yavaş yavaş başladıktan sonra, uyandıktan sonra harekete geçecek olan bir aklınızdaki kişi var dedi kartlar. Şimdi korkuları ne, buna bakalım. Bu ilişkiyle ilgili korkuları ne aklınızdaki kişinin? Şimdi sizin çok fazla ilişkiye açık olduğunuzu da düşünmüyor şu an enerjisi. Yani ona karşılık vermeyeceğinizi düşünen enerjilerde kendisi de böyle geliyor aslında. Kendisi de ilişkiye kapalı. Yani genel olarak ikinizin de ilişkiye çok açık olmadığınızı düşünen enerjilerde. Burada size karşı da güvensizlik var. Kendisine karşı da bir güvensizlik var. Net bir şeyleri göstermediğinizde iki tarafın aslında maskeler taktığını düşünen enerjiler de geliyor. Ve kendim biraz acınası enerjilerde görüyor. Şu iki kart için bir daha çekeceğim. Evet, burada tutku enerjisinin çok fazla olması, iki tarafın da ego yapması bir güvensizlik durumu yaratıyor diyebilirim. Burada genel olarak bu ilişki içerisinde ego savaşlarının olduğu, tutkunun çok yüksek olduğu aradaki ruhsal bağlantıdan dolayı ve iki tarafın da aslında çok net gelmedi. İki tarafın da ilişkiye tam olarak kendini açmamış olmasına rağmen ilişkinin içerisinde olduğu için daha çok maskeli olduğunu düşünen enerjiler de geliyor aklınızdaki kişi. Bu da aslında bir bakıma durumu açıklıyor diyebiliriz. Şimdi Peri kehanet kartlarından bir tane aklınızdaki kişi için, bir de sizin için mesaj alalım. Aklınızdaki kişi için kutlama dedi. Saçlarınızı salmaya ve kutlamaya hazır olun. Dans etmek ve oynamak için dışarı çıkma zamanı bir davetiye yolda olabilir dedi. Çok güzel bir kart. Sizin için peri tespiti dedi. Peri tespitine gitme zamanı, görmek inanmaktır denir. Ama aslında tam tersi doğrudur. İnanmak görmektir. Çok güzel geldi. Güzel şeylere odaklanın lütfen. Güzel şeyleri düşünün. Bunları isteyin. Bunlara inanın ki güzel şeyler hayatınıza aksın. Kızlar ev kartlarından alalım. Aklınızdaki kişi karşınızda olsaydı size hangi 3 mesajı verirdi? Birlikte tam hissedebilmemiz için önce bireysel olarak tamamlanmış hissetmemiz gerekiyor. Bedenin benden uzakta olabilir ama benim kalbimden seninkine açık bir pencere var dedi. Son kartta vücudumdaki her hücre senin benim sonsuza dek mutluluğum olduğunu söylüyor dedi. Çok güzel geldi. Şimdi videoyu izleyen arkadaşım kadınsan eğer senin için 3 tane mesaj alalım. Doğru kişiyle yanlış zamanda tanıştım. Keşke daha önce karşıma çıksaydın dedi. Senden istediğim biraz zaman toparlanmama izin ver dedi. Kıskançlıkların ilk başta hoşuma gidiyordu ama şimdi rahatsız ediyor dedi. Videoyu izleyen arkadaşım erkeksen eğer senin için geliyor. Beni sevdiğini söylüyorsun ama sorumluluk almaktan kaçıyorsun dedi. Artık sana güvenmem gerektiğini anladım. Son kartta ruh eşim hayatımı bir ışık gibi aydınlattın dedi. Çok güzel geldi. Bir tane de bu gece için size aşk mesajlarından çekelim. Sizin için sistem bu gece hangi mesajı verir? Yeniden aşık olacaksın dedi.
Ruhsal anlamda sizi tamamlayacak eşi bulmanız çok kolay olmasa da karmanızda varsa yolunuza çıkar. Evren bir şeyleri vesile eder. Bir travma, tesadüf, beklenmedik gelişme dönüm noktasının içinde de onu tanıyabilirsiniz dedi. Aklınızdaki kişi bu kişi olabilir. Bir mesaj kartı daha alacağım. Bazılarımız için yeni bir aşk olabilir. Bazılarımız için de onu kendine aşık et diyor. Önce kendini sev, Allah'a şükret, o seni yarattı. Sen özelsin, Allah sana ruhundan üfledi. Onun sana aşık olması için sende olan tüm güzellikleri not al. İkiniz de pembe bir ışık balonunu al ve bu balonu sonra kalbine göm. Olumlamada sen ve ben aşkın ta kendisiyiz biz dedi. Aldık, kabul ettik. Size uyanları aldım, kabul ettim deyin lütfen. Uygun olmadığını düşündüklerinizde sisteme kaynağı iade edebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.